Aromania TV'den hepinize merhabalar. Ben Burç Üner. Tanıtım videolarımıza kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Bu videomuzda ise benim ve Türkiye'nin büyük bir çoğunluğunun en sevdiği markalardan biri olan MattPear ile alakalı olacak. Bugün MattPear'ın son çıkartmış olduğu model Ready S'i biraz daha yakından tanıma fırsatına sahip olacağız. Hep birlikte kutu açılımlarını yapacağız. Takımın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Nargilemizi hazırlayıp çoğu tanıtım videomuzda olduğu gibi bir de nargile içeceğiz. Biraz takımın hissiyatıyla alakalı konuşacağız. Ready S'te ne gibi farklılıklar var? Rusya'da ilk çıktığında gerçekten ciddi eleştiri yağmurlarına tutulan bir model oldu. Bakalım Ready S'te ne gibi değişiklikler var? Neler değişti? Şu anki hali nasıl? Bunları hep birlikte dilerseniz değerlendirmeye başlayalım. Ready S'in kurulumuna ve takımın içim performansına geçmeden önce sizlere MattPear ile alakalı bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Belki daha önceki videolarımızı izlemeyen izleyicilerimiz de vardır. Onların da MattPear ile alakalı bilgilerden mahrum kalmaması adına MattPear'ın biraz geçmişinden de bahsedelim. MattPear 2015 yılında Rusya'nın Krasnodar şehrinde kurulan bir firma ve 2016 yılında çıkartmış oldukları Simple M modeliyle John Galliano Nargile Festivali'nde ödüllerinde yılın en iyi nargilesi ödülünü alıyor ve markanın bilinirliği bir anda gerçekten çok ciddi seviyelere ulaşıyor. Uzun zamandır, yaklaşık 4-5 yıldır da modellerinde yeniliğe gitmeyen bir markaydı MattPear. Ancak geçtiğimiz aylarda yepyeni modeli olan Ready S'i bizlere sunmuş oldu. Hookah News'un bazı bölümlerinde de Ready S'in geldiğini, yeni bir modelin çıktığını sizlere duyurmuştuk. İzleyen arkadaşlar, takip edenler biliyorlardır. Bugün de önümüzde Ready S'in bazı modelleri var. Bu modellerin kurulumunu gerçekleştireceğiz. Ben şu şekilde aktarmak istiyorum sizlere, toparlayacak olursak. Ready S modeli S1, S2, S3, S4, S5, S6 diye 6 tane farklı ana kurulumda üretiliyor ve bu 6 ana kurulum totalde 18 tane farklı konfigürasyona, yani 18 farklı kuruluma kadar kombinleyebiliyorsunuz. Biraz böyle komplike, detaylı bir model çalışması yapmış MattPear. İlk çıktığında da sizlere az önce aktardığım gibi biraz aşırı sade, aşırı düz bir tasarım olduğundan dolayı Rusya'daki nargile otoriteleri tarafından biraz sert eleştirilere maruz kalmıştır Ready modeli, ancak marka bazı güncellemeler yaptı. Ready S'te şu an sağ tarafında görmüş olduğunuz gibi takımın üst ser borusunda bazı giydirme değişiklikleri, biraz daha estetiğini artırmaya yönelik bazı çalışmalar yaptılar ve şu anda da kendi vidalı camıyla kullanabileceğiniz de bir opsiyon geliştirilmiş oldu ve Ready S'in şu an en güncel haliyle sizlere aktarmaya hazırız. Evet, şimdi sıra geldi bir tane MattPear Ready S6 modelini birlikte kurulumunu yapmaya, kutu açılımını ve kurulumunu yapmaya. Dilerseniz bir tane modelimizi alalım. Ready S6 Beta modelini şu anda kuracağız birlikte. Takımın kutusu oldukça küçültülmüş, biliyorsunuz. Böyle MacBook çantası tarzında bir çantası vardı MattPear Simple M'lerin. Bu hem çantadan hem de yapmış olduğu inovasyonlardan ve biraz sadeliği ön planda tutmasından dolayı da MattPear Türkiye'de nargilenin Apple'ı olarak tabir ediliyor ve gerçekten benim de çok sevdiğim markalardan bir tanesi. Türkiye'de de çok fazla sempatizanı bulunan, takipçisi, seveni bulunan bir marka MattPear. Evet, Ready S'in şöyle bir kutu açılımını yapalım. Gerçekten çok minimal bir kutu da bizlere ulaşıyor. Yine kutudan sertifika çıkıyor. Sertifikada neler var az çok biliyorsunuz. Model ismi yazıyor. Ready S6 şeklinde. Takımın seri numarası 82747. Bakalım bu takıma kim sahip olacak. Seri numarası yazıyor dediğim gibi. Paketlenme tarihi yazıyor. 02.08.2021. Yani 8 Şubat 2021 tarihinde paketlenmiş bir ürün. Altta da paketleyen kişinin biliyorsunuz kaşesi bulunuyor. Bu sertifikanın içerisinden çok güzel MattPear stickerları da sizlere ulaşıyor. Bunları da dilerseniz camınıza ya da nargile dolabınıza yapıştırabilirsiniz. Güzel bu şekilde stickerlar da sizlere ulaşan şeyler arasında. Onun haricinde Product Guide var. Yani ürün kataloğu bulunuyor. Bu ürünler ne yazık ki tabii ki Türkiye'de yok. Matt Pear'ın tütün ürünleri. O yüzden burayı geçebiliriz.
Güzel bir tane daha zarf sizlere ulaşıyor. Bu zarfta da MattPear'ın bu şekilde bir elma, pardon armut logosu. Apple deyince aklımız birden elmaya gitmiş oldu. Evet, şimdi de kutu açılımını yapalım. Takımın göbek kısmı. Göbekte tahliyede farklılıklar var. Biliyorsunuz Simple M modelinde tahliye dışarı doğruydu. Bu modelde ise tahliye oyuğu var diyebiliriz ve tahliye sistemi boncuğu bu sistemin içerisinde. Şöyle bir salladım boncuğu sizin de görebilmeniz açısından, sesini duyabilmeniz açısından. Farklı bir tahliye sistemi yapılmış. Yine marpuç girişi mıknatıslı bir sistem. Bu yeni modellerde nikel mıknatıs kullanılıyor. Bazen paslanma sorunu olabiliyor düzgün temizlenmediğinde. Takımın göbeğinin alt kısmında bazı çıkıntılar görüyorsunuz. Bazı vida yerleri görüyorsunuz. Bu ne işe yarıyor? Birazdan bununla alakalı çok hoş bir detay var. Bunu sizlere aktaracağım. Evet, bu kutuda neyimiz varmış? Bu kutuda bir adet şerbetlik sizlere ulaşıyor. Bu tabii ki her takımda sizlere ulaşan bir detay değil. Onu da belirtmekte fayda var. İsterseniz şerbetliksiz bir modelde seçebiliyorsunuz. Onu da altını çizelim. Ben şöyle parçaları dizeceğim. Biraz fazla parçadan oluşuyor takım çünkü. Az önce de belirttiğim gibi 18 farklı konfigürasyon yapabiliyorsunuz. Marpucumuzun üst kısmı, alt serborumuz. Bu marpucumuzun hortum giriş adaptörü. 5 tane de üst serborusuna takabileceğiniz farklı görsel opsiyonlarda şu an sağ tarafında farklı biri var. Elimde farklı bir model var. Görüyorsunuz 5 farklı şekilde de bu dış giydirmeleri kullanabiliyorsunuz takımınızda. Evet, bir tane MattPear logolu soft touch ve oldukça yumuşak ince bir soft touch. Bunun da sebebini anlatacağız. İnce bir soft touch hortumu yaylı bir şekilde sizlere ulaşıyor. Klasikleşen ve hiçbir zaman MattPear'ın <laughs> vazgeçmediği bu tepsimiz yine sizlere ulaşan ürünler arasında. Evet, kutumuz bu kadar. Dilerseniz yavaş yavaş da parçaları birleştirerek bu S6 Beta modelini kuralım.
Kutu açılımını gerçekleştirdiğimiz MattPear Ready S takımımızın dilerseniz şimdi parçalarını da birleştirerek bir bütün haline getirelim. Takımımızı kuralım. Takımın kurulumunu göbekten başlayarak yapmak istiyorum. Alt servorumuzu takalım. Bir yandan birleştirirken bir yandan da malzeme kalitesiyle alakalı sizlere bazı bilgiler ve hissiyatımı şu an gözlemlerimi aktarmak istiyorum. Göbek oldukça ağır bir yapıya sahip. Biliyorsunuz Simple M modelinde delrin malzeme kullanılıyordu. Ama klasik ve Ready S modellerinde full çelik kullanılıyor ve çeliğin yapısı gerçekten çok kaliteli, işçiliği özellikle çok düzgün, Matt Pear'e yakışan bir kalitede bir CNC işçiliği de yapılmış takımda. Bunu çeliğe dokunduğunuz zaman, malzemeye, ürüne dokunduğunuz zaman oldukça rahat hissedebiliyorsunuz. Evet, bu kısım dediğim gibi farklı opsiyonlarda kullanabiliyorsunuz. Yani farklı şekillerde üst servorusunu değerlendirebileceğiniz seçenekler de var. Evet, şu anki şerbetlik de yine opsiyonel aksesuarlardan bir tanesi. Bazı modellerde şerbetliği tercih etmeyebilirsiniz. Daha uygun bir Ready S kurulumu satın almak isterseniz dediğim gibi şerbetliksiz ya da farklı bir marpuç opsiyonuyla bunu değerlendirebiliyorsunuz. Biraz custom bir takım kurabiliyorsunuz aslında kendinize. O yüzden Matt Pear'da Ready S modelinin en satın alınabilir model olduğunu belirtmiş. En uygun, insanlar tarafından en kolay satın alınabilecek MattPear modeli olarak belirtmişler. Takımımızın genel gövdesini kurmuş olduk. Marpucumuzu kuralım. Marpuç da biliyorsunuz, şu alt kısmını takmadan göstereyim. MattPear marpuçları genelde bu modelde biraz daha uzun bir şekilde oluyordu. Bu setup'ta diyelim. Bu setup'ta da bu şekilde bir parça ile biraz daha ince gelip daha sonradan kalınlaşan bir marpuç sahibi olabiliyorsunuz. Tutuş olarak da güzel. Yani bir sıkıntısı gözükmüyor. Ama dediğim gibi malzeme kalitesi ve CNC işçiliği gerçekten üst düzey. Malzemelerin ne kadar birbirine kolay monte edildiğini sizler de görebiliyorsunuz. Herhangi bir CNC çapağı, işçilik nasıl söyleyeyim sıkıntısı kesinlikle gözükmüyor. Gerçekten parçalar birbirine böyle yağ gibi takılabiliyor. O gerçekten dikkatimi çeken noktalardan bir tanesi oldu.
Evet, hortum, MattPear hortumu diğer modellerden biraz farklı. Çok daha ince bir hortum yapısına sahip. Bunun bu şekilde olmasını ise MattPear yetkilileri biraz düşünerek kasıtlı bir şekilde hazırlamışlar. Biliyorsunuz bazı soft touch'lar biraz kalın ve böyle takımın dengesini dağıtıcı olabiliyor. Bu takımın hortumunda ise dediğim gibi ince bir soft touch kullanılmış. Ve marpucunuzu bıraktığınızda marpucunuz kesinlikle oynamıyor. Yani hortumun kalınlığından dolayı marpucun ya da takımın dengesi kesinlikle dağılmıyor. Çok ince bir detay düşünmüşler. MattPear hortum konusunda biraz takıntılı bir marka diyebiliriz aslında. Beyaz ve siyah soft touch hortumlarında gerçekten çok üst düzey kalitede soft touch'lar kullanıyorlardı. İnşallah önümüzdeki yıllarda bu hassasiyetlerini biraz tepside de gösterirler. Evet, takımımızın kurulumunu gerçekleştirmiş olduk. Göbekle alakalı bir detay var. Dilerseniz o göbekle alakalı detayı da tamamladıktan sonra bir nargile hazırlayıp biraz nargilemizi içelim. Evet, takımımızın kurulumunu tamamladık. Kurulumu gerçekleştirirken takımın göbeğiyle ilgili bir detaydan sizlere bahsetmiştim. Bu detayı da aktarmadan önce sizlere bir sürprizimiz var. Onu videonun sonuna kadar gelmeden şimdiden söylemek istiyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun sonunda sizlere harika bir sürprizimiz olacak bu videoyla alakalı. Gelelim şimdi göbekteki detaya. Göbekte görmüş olduğunuz gibi bir vida geçmeli sistem, vidalı sistem için bir detay bulunuyor. Bunu nasıl kullanıyoruz? Sizlere bunu anlatmak istiyorum. Takımınızı iki farklı şişe opsiyonunda değerlendirebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi Matt Pear'ın yeni tasarlamış olduğu ve Çek Cumhuriyeti'nde üretilen bu camlarla birlikte vidalı sistemde bu şekilde kullanabileceğiniz bir sistem mevcut ve göbekteki yiv detayları bunun için var arkadaşlar. Ama eğer isterseniz takımınızı, aynı takımınızı hiçbir değişiklik yapmadan takımınızın göbeğine normal contanızı takıyorsunuz.
Ve geçmeli şişenizde takımınızı kullanabiliyorsunuz. Bu son zamanlarda görmüş olduğum en güzel inovasyonlardan bir tanesi. Bazı takımlarda bazı parça değişiklikleri yapılarak bu sistem kullanılabiliyordu ama MattPear Ready S modelinde takımın üzerinde hiçbir şey değiştirmeden sadece bir conta takıp çıkartarak isterseniz bilezikli vidalı sistemde camda takımınızı kullanabiliyorsunuz. İsterseniz camı değiştirip contayı takıp bu şekilde daha önce MattPear'ın web sitesinde görsellerde kullanmış olduğu bu şekilde bir geçmeli şişede de takımınızı kullanabiliyorsunuz. Bu detayı da takımla alakalı içim performansına geçmeden önce sizlere aktarmak istedim. Aşağı yukarı aktaracaklarımız bunlar. Dış görsellerde farklılıklar olabiliyor ya da S1, S2, S3, S5, S6 arasında farklılıklar olabiliyor. Yani kendiniz kendi custom MattPear Ready'nizi yaratabiliyorsunuz diyebiliriz aslında. Marpuç'ta dediğim gibi dış giydirmelerde işte şerbetlik opsiyonlarında farklılıklar olabiliyor. Kendiniz bunu tasarlayarak kendinize en uygun takımı yapabiliyorsunuz. Yavaş yavaş artık nargilemizi de hazırlayalım. Biraz takımın içimiyle alakalı konuşalım. Diğer modellerle arasında ne gibi farklılıklar var? Bu farklılıkların içime herhangi bir etkisi var mı? Herhangi bir değişiklik var mı? Biraz da bunlarla alakalı konuşalım. Bugün güzel çekiyoruz ya. Nargilemizi de hazırladık. Artık videomuzun yavaş yavaş sonuna doğru geliyoruz. Şimdi sırada biraz takımın içim hissiyatıyla alakalı konuşacağız. MattPear Ready S'in nasıl bir içim hissiyatı var ya da bu içim hissiyatını nasıl ayarlayabiliyorsunuz? Biraz bu bilgileri aktarmak istiyorum sizlere. Öncelikli olarak şunu söyleyebilirim ki takımın oldukça keyifli bir içim tarzı var. Biraz böyle MattPear'ın karakteristik içim tarzına yine yansıtan bir yapısı var. Bunu net olarak söyleyebilirim. Simple M modeli ya da klasik M modeli ile farklı olarak Ready S modelinde sizlere de yakından gösterelim hatta şöyle. Bu modelde difüzör boru üstü şekilde ayarlanmış. Takımın alt ser borusunun üzerinde direkt delikler açılarak bu şekilde boru üstü difüzör sistemi kullanılıyor. Burada içim hissiyatınızı kendiniz ayarlayabileceğiniz, daha önce MattPear Simple modelini kullanan arkadaşlar bilirler. İki tane çizgi bulunuyordu alt ser borusunun üzerinde. Ready S modelinde ise 3 tane su seviyesini ayarlayabileceğiniz ve su seviyesine göre içim hissiyatınızı da değiştirebileceğiniz, farklı içim tarzlarında kullanabileceğiniz şekilde 3 tane çizgi ayarlanmış imalat esnasında. Bu çizgilerden bir tanesi direkt olarak difüzör deliklerinin hemen üzerinde yer alıyor ve bu su seviyesinde kullandığınızda oldukça rahat bir içim yapabiliyorsunuz. Biraz daha bunu orta seviye hale getirmek isterseniz ilk çizginin üstündeki ikinci sıradaki çizgide, biraz daha tok hale getirmek isterseniz de en üst çizgide su seviyenizi ayarlayarak bu şekilde organize edebiliyorsunuz. Yine güzel düşünülmüş bir detay bu. Çünkü takımın her içim tarzına hitap edebilmesi açısından buraya belli bir aralıklarla çizgiler yerleştirilmiş ve bu su seviyelerinde kullandığınızda dediğim gibi rahat, orta ya da tok şekilde içim sağlayabiliyorsunuz. Bu detayı da sizlere aktarmak istedim. İçim hissiyatıyla ilgili olarak bu şekilde değerlendirebileceğiniz bir opsiyon var Ready S'te. Evet, nargilemizi biraz daha içelim. Ben şu an orta çizgide içim sağlıyorum. En alt çizginin bir üstündeki orta çizgide su seviyesini ayarladım ve bilezikli vidalı sistemde şu an içimimi gerçekleştiriyorum. Dediğim gibi yine MattPear'ın çizgisini yansıtan karakteristik ama rahat bir içime sahip. Bu su seviyesiyle organize edilebilir. Bunun altını çizmekte yine fayda var. Takımın biraz sizlere tahliyesini göstermek istiyorum. Tahliye kısmı değiştirildi Ready S modelinde. Tahliye çıkışı değil, bu sefer tahliye farklı bir şekilde yapılmış. İçeriye doğru bir oyuk bulunuyor ve bu oyuğun içerisinde tahliye delikleri var. Bir tahliye sistemini de gösterelim. Evet, bu şekilde de bir tahliye sistemi yapılmış. Ready S modeline bu şekilde dizayn edilmiş. Takımda tabii ki closed chamber tam tahliye sistemi de bulunuyor. Onu da bir gösterelim dilerseniz.
Bu şekilde tam tahliye yapabiliyorsunuz. Artık şu anki takımların zaten çoğunda mevcut bir sistem bu. Bu detayda closed chamber sistemi de tabii ki Ready S modelinde bulunan detaylardan bir tanesi. Kendi orijinal camında takımı aldığınızda camın altında yine çok güzel bir detay var. Şu an tam net olarak göremiyorsunuz ama detaylı çekimlerde bunu da sizlere göstereceğiz. Camın altında silikon noktalar var. Yani cam direkt olarak yere temas etmemesi için silikon ayaklar muhtelif yerlere camın altına yerleştirilmiş. Bu da dikkatimizi çeken güzel detaylardan bir tanesi oldu. Şöyle bir tepeden tırnağa tekrardan toparlamak, değerlendirmek gerekirse bu şu an kullandığımız kurulumda şerbetlik, tepsi, dış giydirme, marpuç hortumu, marpucu, yayı kendi orijinal camıyla birlikte hazırlanmış bir kurulum bu. Marpuç da farklı olarak diğer MattPear marpuçlarından farklı bu şekilde böyle iki kademeli bir marpuç sistemi hazırlanmış. Bunu isterseniz direkt düz boru ya da bu şekilde iki farklı parçadan oluşan, birleştirilebilen, sökülüp takılabilen bir marpuç alabiliyorsunuz. Bazı modellerde hortum almayabiliyorsunuz ya da şerbetliği iptal edebiliyorsunuz. Videonun ortalarında da sizlere bahsetmiştim. Bu şekilde çok güzel, estetiği biraz daha artırıldı Ready S modelinin. İlk çıktığı versiyonlarında direkt düz boru, stick bir takım havasına sahipti. Bu yüzden de biraz ağır eleştirilere maruz kaldı dediğim gibi Rusya bölgesinde özellikle. Ama son yapılan değişiklikler kendi camıyla birlikte ya da dış giydirmelerde yapılan farklılıklarla biraz daha göze hitap eden, biraz daha estetik yönüne ağırlık verilen versiyonlar da çıkmaya başladı. Takımla alakalı aktaracaklarım bunlar. Şöyle kısaca yineleyeyim. Takımın içim hissiyatını su seviyesine göre oldukça rahat değiştirebiliyorsunuz. Rahat içime, orta tokluğa ya da tok içime hitap edebilen bir yapısı var arkadaşlar. Evet, şimdi sıra geldi artık videomuzun sonuna ve sürprizimizi açıklamaya. Bu videonun altındaki yorumlardan bir kişiye şu an ekranda görmüş olduğunuz MattPear'ın Ready S modelini hediye edeceğiz. Bir talihli arkadaşımız bizlerden Aromania Market'ten Ready S kazanacak. Bu çekilişi şu şekilde yapmayı istiyoruz. MattPear sizler için ne ifade ediyor? Yorum kısmına bunu bir kelimeyle ya da bir cümleyle yazarak çekilişe katılabilirsiniz. Videomuzla birlikte çekilişimiz de başlamış olacak.
Bugün sizlere MattPear'ın Ready S modelini tanıtmaya çalıştık. Ready S modeliyle alakalı çok fazla soru alıyorduk. Diğer modellerden farkı nedir? İçim farklılıkları var mı? Vesaire gibi bir sürü soru geliyordu. Bu videomuzda da bu soruları aydınlığa kavuşturmuş olduğumuzu düşünüyorum. Videomuzu beğendiyseniz lütfen videomuzu beğenmeyi ve çekilişe katılabilmek için de lütfen yorum kısmına MattPear sizler için ne ifade ediyor, bir kelime ya da bir cümleyle ifade ederek çekilişe de katılabilirsiniz. Videonun altında sorularınız olursa çekilişten ötürü aşırı bir yoğunluk olabilir. Bizlere özelden mesaj atarak Instagram hesaplarımız üzerinden takımla alakalı merak ettiğiniz detayları sorabilir ve cevaplarınızı alabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki tanıtım videosunda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.